Değerli Malatya halkı, bizler bir gece yarısı çıkartılan kanun hükmünde kararnamelerle ekmeği gasp edilmiş devrimci demokrat kamu emekçileri.
Arkadaşlar, yapmış olduğunuz eylem kanunsuz bir eylemdir.
yetmiş gün, yetmiş bir gündür burada haklı sesimizi anlatmaya çalışıyoruz.
yirmi altı on iki bin on altı tarihinde Malatya Valiliğimizin almış olduğu karar doğrultusunda her türlü eylem il sınırları içerisinde izne tabi tutulmuştur.
Fakat bizim dilimizden anlamıyorlar. Şimdi Hollanda faşizminin anladığı dilde size anlatıyoruz. Ladies and gentlemen, we are the public employees whose jobs are raped at one night.
Yapılan eylem tepkisinde sizin de izninizin olmadığı anlaşılmıştır.
Today is seventy-first day. We are not burglars, fascists and terrorists.
Arkadaşlar, bu kanunsuz eyleminize son verin ve dağılın.
We always want an independent country, an honest life, and we want to live a good world to our children.
Sizleri ikinci kez ikaz ediyorum.
We try to announce our night right system firstly Malatya public and then all Turkey people.
Yapmış olduğunuz eylem kanunsuz bir eylemdir. Lütfen son verip dağılın.
But Malatya security forces prevent us to use our constitutional rights for seventy-first days.
Sizleri üçüncü ve son kez ikaz ediyorum. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuz ve kanunsuzdur. Lütfen eyleminize son verin ve dağılın.
Others this in Turkey, some people protest the government, but security forces give permission to this. But Malatya security forces don't give permission.
Sizlere yeteri kadar süre tanıdığımı düşünüyorum.
We only want our students, we are workers, we are right, and we will win.
Dağılmayacağınız anlaşıldı. Gerekli işlemleri tespit için sizleri aracınıza davet ediyorum.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Dağılmayacağınız anlaşıldı.
Emekçiyiz,
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.